Cevdet kızı Yıldız'ı zevceliğe kabul ediyor musun? Zevceliğe kabul ediyor musun Yakup Efendi?
Ediyorum.
Ben de bu nikaha kıyıyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun, zahmet ettiniz buralara kadar.
Ne yapıyorsunuz siz? Durun, bu kız evlenmek istemiyor. Zorla evlendiriyorlar. Bu nikah muteber değil.
Buyurun.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Feshedeceksiniz bu nikahı.
Hilal yapma kızım.
Sen de mi razı geldin babaanne? Anlamıyor musunuz? Bu kızı zorla evlendiriyorlar diyorum. Feshedeceksiniz bu nikahı. Abla. Sen niye razı geldin? Niye bana seslenmedin?
Boşuna harap etme kendini Hilal.
Dur hele Seher Hanım.
Beyim bir gitti gelmedi. Ahırda değil mi?
Doğrudur.
O vakit ne durduruyorsun beni?
Öyle icap eder.
Yalnız mı? Yoksa o yılan da mı içeride? Ha?
İyi misin?
İyiyim sağ ol. Ne yaptıysan ağrısızı kalmamış.
Seher Hanım sakin ol hele.
Neyi saklarsın pehlivan?
Pehlivan içeri salmaz kimseyi.
Kimin emri bu?
Ondan başka bilen yoktu bendeki bu marazı.
Beyimin emri öyle mi?
Şimdi sırrımıza sen de ortak oldun.
Bir şey desene pehlivan. Kaç saattir ne yaparlar içeride?
Bizim üzerimize vazife değil. Sen git kardeşini bul Seher Hanım. Herkes dört bir yanda arıyor.
Beyimin gazabından korkmuştur. Çıkar er geç ortaya.
Ha işte. Sen çıkar saklandığı delikten.
Bana ne yapacağımı öğretme pehlivan. Sen nöbetini tut.
Otur otur. Otur.
Dağıstanlı'nın adamlarına aşina bir adam buldum. Miralay'ım. Muhtarmış. Dağlarda rivayet oymuş ki Dağıstanlı'nın çiftliğinden Kerim diye genç bir çocuk sizi öldürmeyi kendine vazife edinmiş. Beceremedi çok şükür.
İzmir'de bundan böyle daha rahat dolanırsın. Biz de birbirimizi daha sık görürüz. Burada kal.
Bir de iş bulmak lazım.
Emrivaki oldu.
Bugüne kadar çok kolay girdim. Yeni kılığım da bu olur Miralay'ım. General Cevdet'in damadı. En zoru da bu olacak herhalde. Yanlış anlamayın Miralay'ım. Sizinle yahut Yıldız'la alakalı değil. Ben evlenmeyi hiç düşünmemiştim Miralay'ım. Uzun zaman oldu. Bir kere sevdalandım. İyi bir kızcağızdı. Herhalde dedim ya uzun zaman oldu. İzdivaç bahsi oldu lakin vazife ağır bastı. Memleket alevler içinde yanarken evlenmek olmadı.
Haliyle.
Zaten sonra sevda nasıl bir şeydi unuttum gitti. Bir tek sizde gördüm. Sizin Azize Hanım olan sevdanızda. Miralay'ım. Malum bu vazifede yarınımız belli değil. Vatan uğruna çarpışırken şehit olmak da var. Ağlayan bir kadın çocuklar bırakmaktansa zaferden sonra inşallah. Ben bugüne kadar bu sebeple evlenmedim Miralay'ım. Bugün de fikrim aynıdır. Bu benim nezdimde hakiki bir izdivaç olmayacak bilmenizi isterim.
Benim sana itimadım tam.
Bu meret bastırınca derman bırakmıyor. Böyle birinin ardında kim durur? Halim duyulursa tek bir tane yiğit kalmaz yanımda. O zaman Yunan'ın önünü kim kesecek? Ankara'nın baş edemediği isyanları kim bastıracak? Sen de söylemeyeceksin kimseye.
Ant olsun.
Nereden bilirsin bu tabiplik işlerini?
Hemşirelik yaptım bir zamanlar. Lakin bunların hiçbiri çare değil. Bir tabibe görünmen gerek.
Lüzum yok. Bugüne kadar böyle geldik. Bundan sonra da böyle gider. Sen benim için dertleneceğine, kendin için dertlen.
Ben kötü bir şey yapmadım.
Niye kaçtın o vakit?
Ailemi görmek istedim. Lakin çıkamadım karşılarına. Emine bacı beni bulmasaydı zaten geri dönecektim. Gidecek başka bir yerim yok.
Beni öldürebilirdin demin.
Sen de beni kıyıda bulduğunda bırakabilirdin. Ölmüştüm şimdi ama bırakmadın.
Yardım et de kalkayım. Daha cezasını kesmem gereken bir hain var. Sen olmadığına göre kimin olduğu malum.
Musa ben!
Hayırdır Musa? Niye geldin? Biz hallederdik.
Haberler kötü efendim. Bekir Efe öldürülmüş. Dağıstanlı'nın üstüne kalmış.
Bak sen.
Daha kötüsü var efendim. Dağıstanlı bana bu tuzağı kim kurdu deyip sabahtan beri dört dönüyor. Nasıl olduysa senin yaptığına kanaat getirmiş. Hepimizin silahlarını toplattı.
O tarafa gitmek olmaz. Çiftliğe gitmek intihar olur. Toparlanın.
Böyle yangından mal kaçırır gibi hiç yakışık almadı. Önce gelirsin bir kızı istersin. Sözünü kesersin. Nişanını yaparsın. Şöyle çeyizini bir serersin hepsini şöyle bir. Baksana. Şu odayı bile hazır edemedik daha. Ah.
Benim ay yüzlü kızım. Bakma babaannenin tırnağı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.